Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Evet, yeni bir video çekmeye karar verdim. Şeyma'yla yılbaşı partisi yapacağız. İkimiz kız kıza. Uzun zamandır planlıyorduk zaten bunu. Yarın onların evine gideceğiz ve bir çam ağacı süsleyeceğiz. Küçük bir çam ağacı alacağız. Yarın Migros'a da gideceğiz. Böyle bunu da bu gece, bugünü de vloglamak istedim sizlere. Uzun zamandır bunu bekliyorduk. Malum biliyorsunuz koronadan dolayı yeni yılda, yani yılbaşı gecesi evli, yani birbirimize girip çıkamayacağız sanırım. Karantinaya gireceğiz yine. O yüzden öncesinden bu videoyu çekelim dedik. Öyle <laughs> şu görüntüm çok komik gölge. Bu arada böyle bir karşılama yapayım size dedim. Değişik bir video olacak. Ben de ilk kez deneyimleyeceğim. Yeni yeni içerikler üretmeye çalışıyorum. Kendimce, kendim evimde yani. Şeyma da sağ olsun bana yardım ediyor. Bu konuda ona da çok teşekkürlerimi sunuyorum. Öyle değişik bir video olacak. Yarın çok eğleneceğiz bence. Bu anda sizler de yanımda olun istedim. Bakalım yarın neler olacak. O zaman şimdilik kamerayı kapatıyorum. Yarın yine görüşeceğiz. Detaylardan sizleri yine haberdar edeceğim. O zaman hoşça kalın. Tipe bak. <laughs> Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Şu an biz Şeyma ile Migros'a doğru geçiyoruz. <laughs> Bayağı yorulduk. Bakalım oradan birkaç yeni yılla ilgili süsler bakacağız. Bulabilirsek tabii. Kaldıysa ya da. Öyle. Bir gidelim bakalım. <laughs> Görüşürüz. Bunlardan mı alsak?
Kokina. Kanka bak yakışıklı. <laughs> Yakışıklı. Şundan alabiliriz. Böyle bir şey. Alalım bence. Bak kozalaklar var burada. Çok güzel. Şu toplar, şu şey renkli kırmızı toplar da çok güzel. Arkadakiler. Şunu alalım bence, ne değilsin?
Çok güzel değil mi?
Bunu almalıyız.
<laughs> Aa, farklı modelleri de var. Çok güzelmiş. Çok tatlı. 15 liraymış.
İnanmıyorum.
Neler aldık? <laughs>
Evet, merhaba arkadaşlar. Ben kokina çiçeğimi aldım. Birkaç bir şeyler aldık. Tombala aldık. İşte yeni yıllı kahve bardakları aldık. Onlarla da yine video çekeceğim sizlere. Öyle şimdi eve geçiyoruz. Gidelim. Hadi. Merhaba arkadaşlar. Biz eve geldik. Şu an evdeyiz. Aldıklarımı size göstermek istiyoruz, aldıklarımızı. Böyle bir mumluğumuz var. Çok tatlı. Bunu Migros'tan almadık. Şeyma'nın vardı evde. Kullanalım dedik. Öyle. Daha sonrasında böyle bir dün zaten takmıştım. Bunları daha önceden aldık biz Şeyma'yla. Trabzon'da yaşayanlar için söyleyeyim. Japon pazarından aldık. Trabzon'da yaşayanlar bilirler. Orada gayet uygun almıştık, değil mi?
Evet, 3.90 var. Evet, öyle.
3,90 TL'ydi. Böyle bunun içerisinde aynı zamanda gözlüğü ve şeyi de var. Düdük mü diyorlar ona, ne diyorlar?
Evet. <laughs> Öyle bir şey.
Evet, şöyle süsler aldık. Hatta bunu şöyle takayım.
Aynısının kırmızısı da var.
Aynısının evet kırmızısı da var. Benim evde şöyle bir tane resim de çekileceğiz biz bu akşam burada Instagram'a atmak için aynı zamanda. Böyle evlerimizde yılbaşı temasına uygun şeyleri de hani yanımıza getirelim dedik. Ben de evden gelirken böyle bir geçen kış, geçen yılbaşından kalma Defacto'dan almıştım. Sevgili şeyleri oluyor bunlar, bereleri. Bülent'inkinin nerede olduğunu bilmiyorum. Ya Bülent'e verdim ya da bilmiyorum. Bir yerde kaldı, onu bulamadım ama bunu aldım. Belki resim çekerken kullanırız diye, fotoğraf çekilirken.
Çok
Bunlar da çok tatlı çoraplarımız. Böyle ya arkaya asarız dedik ya da giyiniriz, bilmiyorum.
evet, dekor olarak.
Sonra yine bunları aldık. Trabzon'da nereden almıştık? Takı shopçular var uzun sokakta.
Esila'dan.
Esilla'dan aldık. 5 liraydı tanesi, çifti. Tanesi yani çifti oluyor. Giyineriz diye. Sonrasında yılbaşı ağacı aldık. Migros'tan 60 santimi 25 liraydı. Bunu şimdi kuracağız. Yani öyle çok büyük bir şey yani almaya hem gücümüz <laughs> yetmez. Çünkü o kadar şey yani almayalım, ne gerek var. Sonra hemen kaldıracağız zaten. Bizim için en ideal boyutu bu bence. Birazdan bunu süsleyeceğiz. Ben evden şöyle bulutlu led ışığım vardı. Onu ağaca dolayalım dedik. Öyle ayrıyeten led ışığı da almamıza gerek yoktu. Led ışıkları da çok pahalı bu arada. 30 kaç? 34 lira.
35 lira tam.
35 lira yani ben bir led ışığına vermem açıkçası hani. Benim de evde yine böyle evde böyle bir mumluğum vardı beyaz. Kırmızıyla kombin ederiz dedik. Kullanırız. Şöyle bir çiçek buldum evde. Dekor amaçlı. <laughs> Evde ne var ne yok her şeyi aldım yani o derece. Böyle kocaman yine bir led ışığım daha var. Çıkartabilirsem. Çıkartamıyorum. Burada da böyle bir dekor mumluğum var. Evden getirdim. Burada da yine bir aksesuar olarak kullanırız diye. Şöyle bir sufla getirdim. Bunu çok kullanmıyorum evde. Hani böyle üzerine böyle hani yediğimiz şeyleri, kahve bardaklarımızı koyarız diye yine dekor amaçlı. Sonra yine Migros'tan aldığımız yılbaşı ağacı için süslerimiz var. Böyle göstereyim size. Bunları da yine ağaç süslerken size göstereceğim. Yine burada devamı. Bu da <laughs> gözlüğümüz. Vallahi ne var ne yok attım. Böyle bir yılbaşı temalı kupamız var. Resim çekerken kullanırız diye düşündük. Şöyle size göstereyim. Bunu da geçen kış yine Migros'tan almıştım ama bu kış böyle bardakları bulamadım Migros'ta. Ya daha önceden alanlar oldu ya da getirmediler Migros'a. Daha sonra şöyle mumlarımız var. Evden getirdim yine. Burayı süslemek için. Burada birkaç kıyafet getirdim. Onları göstermeyeyim. Hani giyineriz diye. Kırmızı ruju getirdim. Maybelline'in bu meşhur kırmızı ruju. <laughs> Bunu süreriz diye. Oynarız diye. Çok tatlı. Sonrasında ay size bunları göstermek istiyorum. Diğeri nerede? Ha, orada alayım onu da. Bunları aldık Şeyma'yla.
Aynı alalım dedik. Migros'ta 15 TL'ye çok tatlı altlıkları da var. Bunları aldık. Vallahi aldık, bayağı bir şey aldık yani. Şimdi yiyecek içecek ne aldık? Hani şimdi diyelim bir yılbaşı partisi düzenliyoruz. Bu yılbaşı partisinde ne tür yiyecekler olur? Çerez olur, cips olur, işte mısır olur. Biz de o tarz şeyler aldık. İşte çekirdek aldık. Biz buna Şeyma ile bayılıyoruz. Eti Tartini'nin çok güzel turtası, frambuazlı.
Kesinlikle.
Bunu alalım dedik. Yine Şeyma ile vazgeçemediğimiz Lipton Ice Tea'nin, değil mi? Yok.
Bu iste.
Fuiz Tea'nin şeftalili soğuk çayı. Bayılıyoruz buna da. Çerezza'nın böyle keyifli akşamlarda kokteyl çerezinden, cipsinden aldık. Ve yine aynı şekilde Migros'ta şöyle patlamış mısır satılıyor. Bayağı uygun, kaç? 3,5 lira mıydı?
Evet yani.
Ya 4 lira ya 3,5 liraydı. Böyle içerisinde de 2 paket var. Patlamış mısır aldık. Bir de çerez aldık yine her zaman gibi çerezlerimiz var. Öyle aldıklarımızı bu şekilde ben size gösterdim. Birazdan da süslerken sizlere video çekeceğiz. Şimdilik kapatalım. Devam edelim.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding and bring it right here. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas.
Evet arkadaşlar, şimdi tombala oynuyoruz. Hangi kartı seçsem? Tabii ki de benim en sevdiğim renk. Yeşil değil canım. Şu. Ten rengi mi diyorlar, nude mu diyorlar. Evet, şimdi Şeyma'cığım sen seçiyorsun.
Ben de şunu seçeyim.
Su yeşili. <laughs>
<laughs> Su yeşili değil, turkuaz da su yeşili yok maalesef.
Evet.
Ya da griyi seçeyim ben.
Seç bakalım.
Şunu.
Tamam. Evet, şimdi tombalaya başlıyoruz. Hadi bakalım. Tam yılbaşı partisi. <laughs> Mükemmel. Şimdi seçiyorum. Kaç çıktı? 62. Kimde var?
Bende yok.
Bende de yok. Bakalım. 84. Var mı?
Bende yok.
Yok. 81.
Bende var.
Tüh be. Şanslı başladın. 25.
Bende var.
Bende de var.
<laughs>
Dur. Şuraya koyuyorum. Arkadaşlar şu an Şeyma 88. Tek bir sayısı kaldı. Benim 2 sayım.
Belli olmaz.
Kesin sen yeneceksin.
Hadi devam.
2.
Yok.
88.
Ben yendim.
<laughs>
Yuppi. <laughs>
Herkese yeni günden merhaba arkadaşlar. Biz dün akşamı geride bıraktık. Çok güzel eğlendik. Sizlere de bu güzel anlarımızdan kareler paylaştık. Biz kahvaltımızı yaptık. PTT Kargo'da birkaç işlerimiz vardı. Onları hallettik. Şimdi sahile inelim dedik. Biraz yürüyüş yapalım. Dünün yorgunluğunu birazcık daha atalım. Çünkü dün çok yorulduk. Çok da güzel eğlendik. Şimdi birazcık yürüyelim.
Evet arkadaşlar, biz Trabzon Beşirli sahiline geldik. Şimdi birazcık yürüyüş yapalım dedik. Sağlıklı yaşam için. Değil mi Şeyma'cığım? Burada videoyu kapatmak istiyoruz. Çünkü bayağı uzun bir vlog oldu. Yeni yılda her şey gönlümüzce olsun. Özellikle şu koronadan kurtulalım. Yani yoksa koronadan kurtulamazsak ben seneye evlenemeyeceğim.
İnşallah. <chuckles>
<laughs> Yani her şey sağlıkla olsun. Yani şu an tek dileyeceğimiz şey bu zamanda en çok sağlık oluyor. Onun haricinde güzel kariyerlerimiz olsun. İşte huzurla, mutlulukla, sevdiklerimizle beraber yaşadığımız bir yeni yıla adım atalım. 2021 yılı bize uğurlu gelsin.
İnşallah.
Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Çok emek verdik bu videoya. Şeyma'cığım sağ olsun. Bu videoyu da ileride çocuklarımıza da armağan ediyoruz. Buradan onlara da bir selam söyleyelim. <laughs> Öyle, kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.